Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün e, Wolfteam Gameplay on altıncı bölüm hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Melih var. Ne yapıyorsun Melih, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bir bu gameplay çekelim dedik. Zaten sabahtan beri e, çekecektim, getirmiyordum. Ya çekmiyordum. Klan V S falan atıyorduk. Ben de Melih'e dedim gelsin yanıma video çeksin, en azından yanımda dursun diye. Arkadaşlar yeni rütbe atladım, hayırlı olsun yani. Küp oldum, altın küp. Dün akşam yapmaya çalıştım. Sonunda başardım. Ee, şöyle bir şey var, yeni hesap açtım ben. Yeni hesabı beş dakika içinde küp yaptım, altın küp. Onda da video çekebilirim, bilemiyorum şimdi. Yani onda da video gelir. Ama onun içinde pek bir şey yok hani. Sadece öyle. Ee, onun ismi de The Aykur. Yani klan bakın yani. Klan, klanda var o. Klana bakın. Yani öyle işte.
Uf.
Şimdi beyler, e, şöyle bir durum var. E, C S G O gameplay isteyen var mı yani? Getireyim mi C S G O gameplay? E, isteyen varsa getireyim, oynayalım. E, yani çekeyim yani. E, C S G O'su olan varsa, yani bir Steam kullanan varsa ismini söylesin. Ekleyelim, oynayalım yani. Bizim Melih de alacak da ne zaman işte. C S G O almayı düşünüyor mu Melih?
Eee bilmiyorum.
<laughs> Neyse. Ulan ben adam alamıyorum, dur. Konuşacağım ayağına. Neyse, ben derdimi anlattım abi. Benim derdim buydu, ben derdimi anlattım. Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Bazıları, yani herkese demiyorum bak, bazı kişiler bana özenti demeye başlamış. Yani özentilik durumum yok yani benim. Kendim, ben videolarda hep kendimdim ve kendim olmaya çalışıyorum.
Ha.
Bir kayda bastığım zaman ben zaten kendim yani. Ben doğal olarak ben bu şekildeyim. Bana neden özenti diyorsunuz ben anlamadım. O arkadaşa da e, buradan bir söyleyeyim yani. Dediği dakikayı getirdim. Yani onun dediği dakikada bir özentilik varmış. O dakikayı getirdim ve o dakikada ben özenti olabilecek bir şey görmedim. Yani özentilik, yani nasıl diyeyim? Öyle bir şey yok yani. Ben kimseye özenmiyorum arkadaşlar. Ben kimseye özenmiyorum. Ben sadece kendim, kendi kendime gelişmeye çalışan bir kanalım yani. Ee, sağ olsun Cihan abi de yardım etti bana. Büyük büyük desteklerinizi, hani adam gibisiniz. Hepiniz beni destekliyorsunuz. Fakat aran işte dediğim gibi Türkiye abi bu ya. Bazı itler işte, it demeyeyim hadi, bazı kişiler bana özenti demeye başladı. Hile diyen de var. Küfreden bile var yani, bak o kadar açıyorum. Küfreden var. Melih bu kısa sürüyor ya. Kurt açsana bir de. Kurtlu aç.
İnsan
He, kurt insan kurt insan seksen puan yirmi dakika.
Yani özenti demeye başlamışlar bana. Yani ben özentilik yapacak bir şeyde değilim yani. Ben kimseye özenmiyorum. Ben doğalım arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Ha ben bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, ne diyecektim ben? Diyeceğimi de unuttum bak. Ben ne diyecektim? <laughs> La diyeceğimi unuttum lan. Neyse unuttum. Vallahi diyeceğimi unuttum la. <laughs> Yemin ediyorum diyeceğimi unuttum bak, o kadar. Neyse boş ver. Şimdi oyunumuza bir bakalım. Ha şöyle bir ha şunu diyeyim. E, ben kimseyi zorlamıyorum. Yani like kısmında bahsedeyim derken. Sadece beni destekleyin diyorum yani, bu kadar. Kimseyi ben zorlamıyorum. E, zorla ben size like attırmıyorum. Canı isteyen abi, videomu beğendiysen, e, sevdiysen like'ını at abi. Ben kimseyi zorlamam. Açık açık söylüyorum. Videomu beğendiysen yani like'ını esirgeme yani. Eğer videoyu beğendiysen eğer like, yani kimseyi zorlamıyorum. Like atmak istiyorsanız atın. Ama videoyu beğendiyseniz beyler lütfen yani bir like'ınızı esirgemeyin yani. Sadece bunu demek istedim. Yoksa ben kimseyi zorlamıyorum gerçekten. Sadece bir like'ınızı esirgemeyin abi. Lan ne oluyor? Ya ben bazıları gibi bu videonun şerefine yüz like istemiyorum yani. Ben sadece videoyu beğendiyseniz bir like atın yani. Bir like atmanız için yani bir like atsanız bile benim hoşuma gidiyor yani, mutlu oluyorum en azından. Aa, mes-, ne diyorum mesela? Aa, en azından şu videomu beğendi diyorum. Ve mutlu oluyorum. Ulan o kafa yedi benden, ölmedi. Melih ona sana kaptırmam Melih. O benim yani. <laughs> Bak normal karakterim ama onu sana bırakmam yani. Oğlum bu hile herhalde lan. Melih. Bu adam hile. Ben uzas almayacağım dur. Uzası takmışım ama almayacağım uzası.
Yo değil de olabilir. <clears throat>
Bak aşağı atlayacaktı. Kendini aşağı atacaktı. Tak tak indirdim. Oğlum hile la bu.
Sarıyor mu?
He.
O zaman bilmiyorum. Ya Koltek koltek.
Hile oğlum değil mi? Hile işte, ben dedim sana.
Kapatıyorum. Ne çıkalım mı?
Oyna ya. Ya da çek la böyle bak işte gör ha.
Bu kadar da
Sonra bu Wolfteam. O yüzden videoları erken getirmiyorum işte. Yeni oda kurmalı. Ben bu yüzden videoları erken getirmiyorum. Bak ah görüyorsunuz. Kendi gözünüzden görüyorsunuz. Ben bunu atacağım yani. Kesip biçmeyeceğim.
dur bekle.
Atacağım ben bunu direkt. Allah Allah. Sonra yani demeyin bana neden videolar geç geliyor diye. Bak video bu yüzden geç gel geç geliyor işte. Ha ben bir de envanterin son durumunu göstereyim size şu şekilde. Envanterin son durumu bu şekilde abi.
Bu şekilde envanterin son durumu. Böyle. Hediye kutusundan da otuz üç sayfa hediye var yani. Ha ben bir de şey, e, seçeneklerimi göstereyim. E, grafik kalitesi orta, çözünürlük bin iki yüz dört x yedi yüz altmış sekiz. Aslında ben bunu yükselttim mi? Yükseltmiyorum. Kan izi açık, gölge aç, gölge düşük. Animasyon bu kutu açtığım zaman değişiyor. Kontrol yüzde yüz. Ters fare kullanma. Ses beş beş beş, en üstteki sıfır. Böyle. Bu şekilde yani. O da kaç lan?
Bir dakika. yüz elli bir.
Hadi bakalım. Yani ben size şunu diyeyim yani. Ben kimseye özenmiyorum bak. Sadece bunu söyleyeyim. Helal helal, öldün.
Tamam.
Ver lan ultimate'i. Adam bak. Adam beş tane sandık açıyor. İkisinden de
Ya ha beş beş beş. Ha.
kaç tane?
Birer ton da açtım işte, yedi sekiz tane mi ne?
Ya açıyor işte. Her neyse o da.
Hani efsane paket alacaktım ya.
Eh.
Ha, onu şey yaptım. Yetişemiyorum diye bıraktım. Klan adını değiştirdik. Ben değiştirdim.
Da söyleyeyim Fox. Fox i on değil mi?
Aynen.
Aynen.
The Victor işte işte. Faksiyon diye değiştirdim.
Fevzi Çakmak. Ya şunu on, neyse başla. Ben sadece şunu diyeyim, ben kimseye özenmiyorum. Kimsenin, yani özentilik ne demektir? Ben size şunu kısaca anlatayım. E, bir diyelim ki ünlü birisi vardır. Bir de yeni bir kanal açmış, yani bilmeyen bir şey. O bunun videosunu izliyordur. Ee,
Lux'ın ben de çık gir.
sen de bende alaksın işte, orası var.
Yo düzeldi.
Bir bende düzelmedi, çık girmedi. Ha düzel tamam. Özentilik nedir? Ünlü birisi vardır böyle, çok ünlüdür. E, millet onu severdir yani, izlerdir. Videolarını severek izlerdir. Ya
A D I L Hile. K H I J K var ya o.
hangisi la? Oğlum zaten hep hile geliyor zaten odaya. Başka bir şey yoklar. Özentilikle de kısaca bahsedeyim şundan. Özentilik yani ünlü birisi vardır. Bir de yeni bir, yani bilmeyen, ezik, yani nasıl diyeyim, video çekmeyi bilmeyen birisi vardır. Hiç hayatında video çekmemiş, sadece ilk defa video kanal açmış, video çekiyor. Özentilik demek şu yani, o adamın dediği her şeyi, yani o adamın dediğini, o adamın yaptıklarını yapana şey denir, özentilik denir. Ben öyle bir durum yapmıyorum yani, ben görüyorsunuz ben kendim oynuyorum. Bak ben o dakikayı getirdim, o arkadaşa dedim o dakikayı getirdim. Şurada şöyle yapmama özentilik demişler. Yani sen bunu sen yapmıyor musun? Ha? Ha? Herkes bunu yapmıyor mu Melih? Melih.
Aynen.
Bak al sen de yap bunu.
Kurdol tıkla abi ya. Bunu herkes yapıyor abi. Buna özentilik diyorsunuz. Ben ne yapayım size şimdi? Ben ne bilir ne diyebilirim ki şimdi? Her ona her bütün Wolfteam oyuncuların hepsi bunu yapıyor ya. Şu. Şuna özentilik demişler. Bak karşıdaki adam da yapıyor. Bak ah. Karşıdan gelen de yapıyor.
Seti mi taksaydın?
Fark etmez ya. Ya şuna özentilik diyorsun abi. Yani bir şey demiyorum size aslında da ya size kızmıyorum ben açıkçası. Ben izleyenlerime önem, yani ben izleyicilerime özen veren birisiyim yani. Özen gösteren birisiyim. Size kızmıyorum. Yani neden bunu yaptığını soruyorum sadece yani. Kızmak, ben kimseye bir şey demiyorum yani. Lütfen kimse üstüne alınmasın. Ben sadece soruyorum yani neden böyle oluyor diye. Allah'a şükür valla sekiz yüz otuz sekiz yüz yirmi abone olmuşum. Adamın dibisiniz hepiniz. Yani ben destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Zaten ben bu yaz demiştim değil mi Melih? Bu yaz ben bin abone olacağım demiştim.
Aynen.
Ve oluyorum yani, hayallerim gerçek oluyor. İlk defa ben YouTube'da bu kadar ünlü oluyorum. Bak mesela ben bir oyuna giriyorum. Beni tanıyan illa bir kişi çıkıyor yani. Oyuna giriyorum, Mehmet abi nasılsın, ne yapıyorsun diyor. Ben de iyiyim diyorum yani. Böyle olması gerçekten beni çok mutlu ediyor. Eğer beni görürseniz atın yani mesajınızı. Ha, beni Facebook'tan eklemek isteyen arkadaşlar F F Kaygısız yazarak ekleyebilirler. Hatta ben altta linkini belki veririm. E, olmazsa da Skype'den eklersiniz. Zaten Skype'ı bilmeyen yoktur. Skype'ı elli altmış kişi biliyor la Skype'ı. Ama ben size veririm, veririm yani. Altta ben yorum olarak atarım. Siz de beni eklersiniz. Şimdi oyunumuza bir bakalım. Beyler Melih'in klanı var. Kendi kendi klanı değil de yani. Onlar arasında yani. Gayet fur, şey e, Melih, sizin klanda en büyük hangisi yani, yaş olarak en büyük hangisi? Emre abi.
yirmi üç yaşında işte.
Emre abi mi?
on sekiz. Abdullah abi de on sekiz. Adını unuttum ki ya.
Yani sizin yani arkadaşınız falan mı yani? Yoksa sonradan mı geldi?
Aynen. So yani klandakiler arkadaşım da onlar sonradan geldi.
Ha, ama onlar sonradan gelmiş. Emre abi var. Tanıyorum ben onu. Yani Melih sayesinde tanıdım. Ben bunların klana gittim.
<laughs>
Ee, onların klanına gitmek isterseniz eğer, ya öncesi bir deniyorlar tabii. Onu sorayım yani. Deme yani, deniyorsunuz deme lan.
Aynen.
Deniyorlar size önce. Ya iyi oynuyorsanız, hileniz yoksa, tertemiz bir skill'e sahipseniz alıyorlar sizi klana. Bence gidin abi. Klan sıralaması kaçtı Melih sizin?
Bin, ya en son bin yüz on birde de günlük işte üç, aynen üç kişi günlük dört buçuk sayfa falan mesaj atıyor.
Ya binlerde diyelim biz. Binlerde diyelim.
Gece iki üçe kadar.
Aynen ya. Adamlar bak, adamlar gece üçe kadar V S atıyor. T S adresini de ben veririm on Gameplay on yedide. E, gitmek isterseniz yazın aşağıya, ben de size T S'yi veririm yani.
Yani
Şu anda sırası bin kırk dört falan olması lazım.
yani bunların aradığı, bunların nasıl arıyor? Her yani her insanın aradığı bir şekil terbiyeli, düzgün, küfür yani fazla etmeyen. Hani bunlar küfür ediyor da fazla küfür etmeyen, saygılı olan, hilesiz bir kişiler arıyorlar yani.
Bir hile. Böyle bir K S yok.
Ha bir de bir tane biri mesaj atmış demiş. E, sen küçüklerle video çekiyorsun demiş. Yani arkadaşlar küçüklerle video çekeyim derken yani yani yaşla dalga geçmeyin yani. Çünkü neden, siz de küçük yaştaydınız. Sizin de yani nasıl diyeyim. A, tamam çocuk yaşı küçük olabilir hani böyle nasıl diyeyim on bir on iki yaşlarında olabilir fakat yaşla kesinlikle dalga geçmeyin beyler. Çünkü bir ara bir belki de siz de öyleydiniz. Yani siz de öyleydiniz. Siz sanki doğduğunuzda otuz yaşında değildiniz yani. Siz de öyleydiniz. Lütfen yaşla dalga geçmeyin. O da bir insan yani, o da benim yanımda olmak istiyor. Yani yaşla dalga geçmeyin beyler. Neyse şimdi ben çok bayağı bir sıçtım. <laughs> Ben oyunumu oynayayım. Onu vursaydı zaten var ya ben videoyu kapatırdım lan. Melih onu vermem size. Arkandan geliyor Melih, arkanda be. Onu da vermem de hadi neyse hadi. Öyle işte yani pek anlatacak bir şey kalmadı çünkü bütün içimi döktüm size yani nasıl diyeyim. Anlatacak bir şey kalmadı artık. İç, bütün içimi hemen hemen döktüm size. Bu yani ben sadece beni özenti değilim yani söyleyeyim. Ben kimseye özenmiyorum. Ben YouTube'a ba- yani başlayalı kaç hafta oldu la ben YouTube'a başlayalı? Bir, bir yıl oldu mu? Yok. Bir yıl olmadı da. Neyse işte ya. Ha bir de şöyle bir şey, YouTube'daki tarih ben yani YouTube'daki tarih benimle uyuşmuyor çünkü ben o kanala başlayalı onu geçti yani, o tarih kaç bilmiyorum ama benim arkadaşım Burak işte o açmıştı kanalı. O tarihte ben değilim yani. Ben of Melih bu çok güzeldi be. Adamın kafasına sıkıyorum, adamın kafaya ya adamın ayağına sıkıyorum, adamın kafasına giriyor. Bak düşün yani. <laughs> Wolfteam'e bak. Adamın neyse. Dediğim gibi ben kimseye özenmiyorum bak. Söylüyorum size ben kimseye özenmiyorum. Ben kendi kendi kendime gelişmeye çalışan bir kanalım sadece.
Melih öleceğim Melih öldüm Melih öldüm. Hiç de yardım etmiyorsun. Şu elindeki şeyi ver de ben birazcık da ben oynayayım bari. Elindeki şeyi ver de birazcık da ben oynayayım yani. Cimri olmayın bu kadar oğlum.
Oy. Havada tam takla alacaktı. Bir koydum pa.
Melih öldüm Melih. Melih öleceğim. Yani bazı videolarda saçmalıyorum. Neden saçmalıyorum?
Ya.
Sizi güldürmek yani videomu be yani videomu beğenmeniz için yani sizi güldürmeye çalış güldürmeye çalışıyorum yani emek veriyorum videolarıma.
Oradaki saçmalığın değil ki.
Nasıl yani?
<laughs> Bizim orada nasıl nasıl?
<laughs>
<laughs>
Anlamadım oğlum, neyse işte. Sizi güldürmek için yapıyorum yani bazı şeyleri.
Video dışında diyorum, konuşurken nasıl saçma oldu?
Video dışında ayrı yani, video dışı ayrı.
<laughs>
Video dışı arkadaş arası yani şakalaşmalar falan işte. Ben senin dediğini diyor mu mesela?
Ha?
Sen neler neler diyorsun oğlum. Bak bunlar acayip ha, bunlara konuşurken dikkat edin bak. Çarpılıyorsunuz. Bununla bir konuş. <laughs> Melih'le konuşurken çok dikkat edin. <laughs> Acayip acayip şeyler söylüyor yani. Melih bir şey yap mesela.
Ne?
<laughs> Ne yani yapıyordun ya. Yap bir. Hani şey, hani bağırıyordun ya.
Ha.
Yap bir. <laughs> İşte bak böyle yapabilirler. <laughs> Bu sizi güldürme amaçlıdır yani, yanlış anlamayın. Biz normalde böyle değiliz.
Tamam geliyorum, dur telefon çalıyor.
Biz güldürme amaçlı yapıyoruz bunları. Derdimi pek anlatamadım ama olsun işte ya, anladınız. Anlayan anladı, anlamayan da söylesin anlatamayana. Anlamayana söylesin işte, tamam. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu gameplay'in de sonuna geldik. Ben sadece yani özenti olmadığımı göstermedik. Göstermek için bir de yeni rütbe atladım, onu göstermek için çekiyorum bu videoyu. Zaten bile atacaktım. Üstüne de bunlar gelince atayım dedim. Ee, klana gelmek isteyenler gelsin. Bak şimdi klanı gösteriyorum size, kırk sekiz kişi değil mi? Bak hatta ben burada Skype şeyimi vermişim. Ee, Skype şeye gelmek isteyenler buradan bulabilir. Ee, bir de ben kendi yan hesabımı göstereyim. Yani yan hesap değil de işte Furkan'ın gazıyla. Furkan'ın gazı, bak burada bir sürü kişi var. Bunlar kendilerini tanıtırsa ben bunları klana alırım. Ee,
Bir elde sekiz at.
Furkan bir bak bir bu Furkan. Bir de nerede Furkan? Sakko Gigi mi <laughs> neydi onun adı? Bir de o var işte. Bak ben neredeyim? Ah bir de bu benim hesabım. Yani buyum bir de. Bak bir de Aykur bak bu şekilde. Bir de bu şekilde. Bazı diğerleri ben değilim arkadaşlar. Bazıları özen yani şey olabilir. Bölümün sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.